Arkadaşlar, attığımız YouTube videoları da artık eskisi gibi izlenmiyor. İçerikse içerik, videoysa video, gayet de edepli, açık saçık olmayan güzel videolar yayınlıyoruz. Gerek ailece gerek kardeşlerle. Anlamadım yani bu insanlar ne istiyor? Ne istiyorsunuz? Altına güzelce yazabilir misiniz? Videolarımız neden izlenmiyor son zamanlarda?
Vallahi ben de anlamıyorum gerçekten arkadaşlar. Yani edepli, güzel videolar atıyoruz. Onlar da izlenmiyor. Ne yapmamız lazım? Oramızı buramızı mı açmamız lazım bunun için?
Kitleye baktığımız zaman evet, kitlemiz çok güzel. Yani sayfamız da büyük ama bir türlü izlenmiyor. Ben anlamadım. Yani şu anda bütün sayfalarımız aynı o şekilde. Sanki böyle bütün sosyal medyalar bize cephe almış gibi, anlamadık. Hayırlısını versin diyoruz Allah. Allah hidayet versin insanlara. Yani insanlar biraz da açık saçık videolara alıştı, küfürlü videolara alıştı. Gerçekten toplum çok kötü bir hale geldi. Yani azdan azdır bizim gibi video çekenler, azdan azdır diyorum. Bizleri kaybetmeyin canlar.
Allah'a emanetsiniz. Seviyoruz sizleri.